Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün kafa topu oynuyoruz ve yanımda Sosyal Oyuncular kanalından Tunahan var. Tunahan hoş geldin. Tunahan. Alo.
Hoş bulduk abi.
Sesim ya öf.
<laughs> Biraz trolleyeyim dedim ya. Yok bile bile geç yaptım.
Tamam. Arkadaşlar Tunahan'ın da kanalı var.
Zaten şu an bak.
Onda abone olsunuz sevinirim. Gerçekten çok güzel videoları var.
Sosyal oyuncular.
Evet. Ve 1-0 oldu. Tunahan Pro. Tunahan zengin.
Ne alaka lan zenginlikle? Oyunda zenginim de.
Üstüne bak lan üstüne.
Oyunda zenginim.
Oyunda diyorum ben de zaten. Gerçekte bilmem de.
Yine yeniyorum ya. Tamam. Videoda da yenemiyorsun beni. Video dışında da yenemiyorsun.
Ne yapalım? Bizim yenilmek kaderimizde var.
<laughs> Dur bak şimdi hop. Hadi be. 3 oldu lan dur. Benim şimdi acilen gol yapmam lazım. Evet. Kaan.
4-4 oldu arkadaşlar.
Neden? Neden gol atıyorsun abi?
Sen sor diye.
Peki. Hop eyvah eyvah. Dur nasıl bu kadar kolay gol yedim ben ya.
Tuna sen niye hiç bu aralar video atmıyorsun?
Bu aralar atamıyorum. Yani atacağım ama atamıyorum. Yeni videolar benim bilgisayardan gelebilir.
Bilgisayar var mı sende?
Evet.
Yok diyordun ya bugün okulda.
Kandırdım. Hepinizi kandırdım. Kaan yine yeniliyorsun.
Allah'tan ümit kesilmez.
6 yedim. <laughs> Ama gol yemiş.
Hep böyle gidiyoruz zaten son dakikalarda fark açılıyor.
6. Değil mi? Hop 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 hop. Lan o 8-8 oluyordu.
Bitti zaten.
Bırakayım oyunda. Oyunu bıraktı zaten. Şimdi 1-0 mı oldu?
Evet.
3 maç mı yaptım?
Tamam 3 maç yapalım.
Aynen, çok uzun olmasına gerek yok videonun zaten.
Aynen.
Benim reklam girdi.
Tamam rakip de bağlanılıyor diyor bende. Çık reklamdan.
Reklam var bende şu an.
Ne diyor lan bu reklamda?
Ne diyor?
Ağzına vereceğim çikolatayı diyor.
Ben özel bir şey aldım ama bir tek zaman dilimi.
Ha tamam, bir şey olmaz. Maçın sonunda kullanırsın onu.
Bilmiyorum, belki şerefsizlik olsun diye kullanmam.
Kullanma abi, niye? Ben zaten kullanmanı istemem ki. Niye kullanacağım?
Hadi be, taklaya getirecektim ama olmadı.
Kaç paran var senin?
Vallahi ben bayağıdır oynamıyorum kafa topunu. Bir tek videolarda oynuyorum da. Bende 3 milyar filan mı ne var? Üstüme kıyafet alacağım.
Bende ne kadar var tahmin et. Oha dur lan 3-1 oldu. Bende ne kadar var tahmin et.
50 milyar filan vardır.
110.
Oha, biraz bana ver lan trek.
115. Öyle para verme yok ki oyunda galiba. Var mı ki? Olsa veririm oğlum. Niye vermeyeyim yani? İşte yok.
Yok, ben de zaten işin şaka anlamında dedim.
O zaman zaten ay şaka anlamında da öyle bir şey olsa para veririm yani.
Nereden alıyorsun o kadar çok parayı sen?
Bak gördüm. Eğlence modunda oynuyorum. Bir de biraz proluk. Yani öyle oluyor. Abi bu maçlar çekişmeli oluyor yani.
Aynen.
Yedim. Yemedim.
Hakem beni doldurursa piç.
<laughs> Kaan be. Ne oldu? Ne oldu? Niye anonim oluyor?
Öf, bak diğer maçta da böyle oldu. Hep 5-5 5-5'e kadar geldik. Sonra işte şey oldu. Al işte.
Adam daha çok gol yemek için zaman ekledi ya.
Atmak için ekledim salak.
He. Kaç gol attın? Bir. Kaç yedin? Bir.
2.
Ne etkisi oldu? Sıfır. Vuralım şöyle ve son saniye golünü atamadım. Oo çok güzel oldu. Mis gibi oldu. Kaçıncı dakika videonun?
Videoda daha 6 dakika olmuş.
Son maç zaten. Formalite maçı. Yani yine yendim.
Tamam.
Ne yapayım yani? Proyum abi.
Adamın üst üste yendiği maç sayısına bak ya, 160.
Kimin?
Senin.
O üst üste yendiğim maç mı oluyor?
Evet.
Çünkü ben bayağıdır yenilmiyorum da. O yüzden dedim.
Yenilirsen bir eksiliyor.
Ben bu aralar bilmiyorum. Ben eskiden kafa topunu güzel oynayamıyordum. Sonra böyle bir merak saldım. Bu arada Dream League 2016 çıkmış.
Eskiden güzel değildi bu oyun ama. Ha?
He?
Eskiden güzel değildi bu oyun.
Ben aynen böyle ana menüsü map falan da. Çok kişi oynamıyordu.
Lan.
Böyle kıyafet falan da alamıyordum.
Ya bildirim geldi telefona ya. Videonun başlığı ne olsun?
Pro Tunahan olsun.
Adam pro ya. Rezil etti beni. Ya bak.
Seni kanalında da rezil ederim. Süper oyuncu.
31 saniye kala gol atıyor adam ya.
Bu dostluk maçları var yani bizim şu anda oynadığımız arkadaş maçı.
Aha.
Onlardan para kazanılıyor mu?
Yok gelmiyor. Ya Tunan lafı sokma beni, ağzıma sıçıyorsun ha.
Öyle bir şey olsa çünkü ben bir hilesini bulurdum. İki tane hesap açardım. İkisinden de girerdim. Koca gün öyle bir hesaptan oynayıp bir hesap dondururdum öyle. Yani sınırsız para olurdu. Mantıklı mı?
Mantıklı.
O abi ne oluyor? Videoyu pazartesi çekiyoruz. Kaan ne zaman yükler bilemem. Bugün yükler büyük ihtimal.
Hemen. 2 saatte en geç orada. Neyse.
Oh yes. We are the champion.
Pardon arkadaşlar, telefon çaldı. Tunan geldiğin için çok, çok teşekkür ederim kafa topuna.
Şey.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atma tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.